Olur olur.
Sabah erken kalkıyoruz. Ee, ilk işimiz atları falan hazırlıyoruz. Sonra suya gidiyoruz. beş kilometre uzakta derede.
Dün bundan önceki gün tipi vardı, fırtına vardı. Su çekemedik. Hani korkudan kurt çocuklara denk gelir, çocuklar canavar mı yer? Her gün o korkuyla yaşıyoruz. Devletimize güveniyoruz. Başkanımıza Tayyip Erdoğan'a gerçekten güveniyoruz. Her konuda güveniyoruz. Bu sıkıntımızı da inşallah halleder yani.
Hı?
He he vallahi abi.
Belediyenin suyu Arpaç,
Buradan bidonlara dolduruyorsun.
He ha burada bidonlara dolduruyoruz.
Arpaç he.
Aa işte görüyorsun hayvanları görüyorsun, insanları görüyorsun.
Yani bu köy böyle on yirmi hanelik bir köy de değil, yetmiş hanelik bir köy.
Duru.
Yani bu su bizim değil abi.
Yani ya bu zaten olmazsa millet sudan kırılır yani.
Bu Arpaçay'a giden bir sudur. Ya sağ olsun belediye başkanı buradan bir vana
He.
Yıllarca
açtırmış.
Açmış.
suyumuzu buradan alıyoruz.
Bize su veriyor abi.
Allah de, belediye razı olsun. Belediye olmasa zaten bu suyu bu, bu da bizi idare etmiyor yani.
Hadi onu devlet ya razı ya Rabbi.
Diyor Allah sizinle devletin işi rast getirsin.
Amin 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 amin.
Bir baharatı zıvısane noy.
No no no. Zıbetane no.
Bir baharatı.
Baharatı zaten piri.
Diyor ki yazın geliyor, e, güzün gelmiyor.
Eh, zıbetane no.
Yani bitiyor.
Ben
De abi unesi gün bir bayram edecek.
Ami bayramı beke khare ve razı be.
Diyor bayram ederiz, hep dua ederiz.
Allah sizden razı olsun, devlete razı olsun.
Bize yeter ki su versin.
Ya başkan خلکی دخوازه.
Yani dua bek, daha daha büyük.
دعای خواره پیوه. Amin amin amin. Khare yardımcı ve dini Muhammed.
Diyor ki başkanımıza Allah'ın duası üzerinde olsun, yeter ki bize su versin.
Ümmeta Muhammed be.
Eyvallah.
Daha pa ona kurban olayım.
<laughs> Ben çok seviyorum, o benim canım ciğerim.
Hey, khare yardımcı khare را بگرد.
Diyor Allah yardımcı olsun ona.
گوی خاره سریو.
Vay be ya, Allah'ın duası onun üzerinden olsun.
خازلا به خازلا به از ببینم.
Diyor, he vallahi hayali diyor ki ben, gelsin de ben göreyim.
Vallahi ona kurban olayım. Babamdır, kardeşimdir, anamdır.
Diyor ki, diyor ki o benim babamdır, kardeşimdir.
Ta ya Rabbi.
Tek derdim diyor gelsin göreyim he vallahi.
Büyük ta khare.
He vallahi yalvarıyor gece gündüz diyor ben ona, bana Allah sağlık versin onu göreyim.